Evet arkadaşlar, MurTek Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lightbox'ın kişiye özel yapılabilen dekoratif L E D pano tanıtımını yapacağım. doksan harf ve emoji içeriğine sahip kutunun içeriğinde. A dört kağıdı boyutunda yirmi bire yirmi dokuz nokta yedi santim en ve boyuna sahip altı adet A A kalem pille çalışıyor arkadaşlar. İşte A, B, C, D hepsinden birkaç tane var arkadaşlar. Şöyle göründüğü gibi emojilerimiz kalp göz var, gülücük, kalp, gözlüklü, okey, baloncuklar, bir birçok çeşit emoji var arkadaşlar. Böyle burada kalsın. Ben bunun pillerini taktım. Size şimdi ön cephesini gösteriyorum. üç bölümden oluşuyor. üç sütun var. Buralardan e, kağıtlarını sokabiliyorsunuz, harflerini. Buradan aç kapa tuşu var. Şurada altı adet pil buradan takılıyor. Tornavidayla açmanız gerekiyor. Şöyle duvara montaj için iki tane deliği var. Başka da kenarlarında hiçbir şey yok. Bu şekilde beyaz L E D aydınlatma, e, beyaz ışıkta gece karanlığında çok güzel gözüküyor. E, size hemen birkaç tane örnek yapalım arkadaşlar. Şimdi MurTek Dijital'in M harfini alalım. U harfini alalım. Şuradan T harfini alalım. MurTek Dijital'in Murtek'ini yazalım.
Net, beyaz ve led bir şekilde gözünüzü rahatsız etmeyecek şekilde gözüküyor. Şöyle size gösterebilirim. Düşmüyor. Şu aradaki iki tane beyaz ayraç harfleri sağlam bir şekilde tutuyor. Yani üç satıra da istediğiniz yazıyı, emojileri ekleyebilirsiniz. Ee, bu şekilde e, şimdi size buradan bir tane emoji bulayım. Evet. Emojileri de böyle göstereyim sırasıyla. Ben size mesela şunu takalım. Evet. Herkese güzel, mutlu yıllar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.